Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bitcoin, altın ve gümüş paritelerini birlikte inceleyeceğiz. Analize geçmeden önce bugün piyasayı etkileyen birkaç önemli gelişmeden hızlıca sizlere bahsedeyim. Bugün küresel piyasalarda Noel tatili etkisiyle düşük likidite dikkat çekiyor. Özellikle A B D ve Avrupa piyasalarında işlem hacimleri zayıf olduğu için fiyat hareketleri zaman zaman ani ama kalıcılığı düşük olabiliyor. A B D borsaları tarafında risk iştahının tamamen kaybolmadığını görüyoruz. Bu durum kripto piyasası için şu an negatif bir hava olmadığını gösteriyor. Ancak düşük hacimli günlerde gelen hareketlerin teyit beklemesi gerektiğini unutmamak lazım. E, makro tarafta piyasanın ana odağı hala merkez bankaları. Fed tarafında faiz indirim beklentileri tamamen ortadan kalkmış değil. E, bu beklenti hem Bitcoin gibi riskli varlıklar hem de altın ve gümüş gibi emtiaları doğrudan etkiliyor arkadaşlar. Özetle e, bugün piyasalar için haber akışından çok likidite ve teknik seviyeler ön planda. Bu yüzden analizde destek ve direnç bölgeleri her zamankinden daha önemli. Bu arada analize geçmeden önce altın ve gümüş için aracı kurum soran arkadaşlara güzel bir duyurum var. Arkadaşlar, X M benim referans kodumla kayıt olup hesabını doğrulayan herkese otuz dolar bonus tanımlanıyor. Ayrıca ne kadar yatırırsanız bir o kadar da ekstra bonus hesabınıza ekleniyor. Bu bonusu özellikle para psikolojisini test etmek, işlem açıp kapatmayı ele alıştırmak ve platformu öğrenmek için kullanmanızı öneririm. Açıklamaya X M yüzde yüz hesap açma linkini ve C A K F X olan ortak kodumu bıraktım. Aynı zamanda açıklamada W E X'e katılanlara özel yüz dolar yatır yüz dolar bonus al kampanyası ve Forex grubuna katılmak isteyenler için f x çakırlı gmail nokta com mail adresi ve Çakır Osilatör linki de bulunuyor. Hepsini açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Şimdi analize geçiyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafıyla analize başlıyorum arkadaşlar. Bitcoin dört saatlik grafikte şu an, e, net bir şekilde yatay ve kararsız bir yapı sergiliyor. E, güçlü bir düşüşten sonra toparlanma geldi ancak, e, yukarı yönlü trend henüz teyit edilmiş değil. E, aşağıda <clears throat> ilk önemli desteğim seksen altı bin iki yüz ile seksen beş bin beş yüz bandı. Bu bölge daha önce birden fazla kez çalışmış, e, ve alıcı tepkisi gelmiş bir alan. Kısa vadede burası korunursa fiyat yukarı yönlü denemeler yapabilir. E, bu bölgenin altına sarkması durumunda seksen dört bin sekiz yüz ile seksen dört bin iki yüz aralığını takip edebiliriz arkadaşlar. E, burası da güçlü bir yatay destek bölgesi. Kırılması halinde satış baskısı artabilir. Ana destek bölgemiz ise seksen iki bin sekiz yüz ile seksen iki bin iki yüz bandı. E, bu bölge orta vadede en kritik alan ve altına inilmesi durumunda düşüş senaryosu güçlenebilir. Yukarıda ise ilk direncim seksen sekiz bin sekiz yüz ile seksen dokuz bin iki yüz aralığı arkadaşlar. E, Bitcoin şu an bu bölgeyi aşmakta zorlanıyor. Bu seviye üzerinde kalıcılık gelmeden yükselişten bahsetmek zor.
E, devamında doksan bir bin ile doksan bir bin sekiz yüz ve doksan üç bin beş yüz ile doksan dört bin iki yüz bölgeleri güçlü direnç alanları olarak takip edilebilir. Özetle Bitcoin destekler ve dirençler arasında sıkışmış durumda arkadaşlar. Net yön için kırılım beklemek daha sağlıklı olur. Şimdi altın tarafına geçelim. Altın tarafında dört saatlik grafikte ana trendin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. E, fiyatlar higher high ve higher low yapısını koruyor. Yani yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Son yükselişten sonra kısa vadeli bir düzeltme hareketi var arkadaşlar. E, aşağıda iki önemli desteğim dört bin dört yüz elli ile dört bin dört yüz otuz bandı. E, bu bölge daha önce dirençti. Kırıldıktan sonra destek haline geldi. Bu seviyenin altına sarkması durumunda dört bin üç yüz seksen ile dört bin üç yüz elli kritik destek konumunda. E, buraya kadar geri çekilmeler trend içinde düzeltme olarak değerlendirebilir. E, ana destek bölgemiz ise dört bin iki yüz seksen ile dört bin iki yüz elli bandı. Bu bölge kırılmadığı sürece orta vadede yükseliş senaryosu geçerliliğini koruyabilir arkadaşlar. Yukarıda ise ilk direncim dört bin beş yüz yirmi ile dört bin beş yüz elli aralığı. Bu bölgenin aşılması durumunda dört bin altı yüz, dört bin altı yüz elli ve devamında dört bin yedi yüz elli ile dört bin sekiz yüz bölgeleri hedef olarak izlenebilir. Ee, özetle altın tarafında ana trend yukarı, geri çekilmeler şu an için düzeltme niteliğinde. Şimdi gümüş tarafına geçiyorum arkadaşlar. Gümüş tarafında da yine altınla aynı dört saatlik grafikte net bir yükseliş trendi görüyoruz. Higher high ve higher low yapıları koru-, korunarak, e, yukarı yönlü hareket devam ediyor arkadaşlar. E, aşağıda ilk önemli desteği altmış dokuz seksen ile altmış dokuz yirmi bandı arkadaşlar. Bu bölge korunursa yükseliş trendi sağlıklı bir şekilde devam edebilir. E, ama bu seviyenin altına sarkma gelirse altmış yedi elli altmış altı seksen aralığı ikinci destek olarak takip edilebilir. Bu bölgenin altına inilmesi kısa vadede zayıflama anlamına gelir. Ana destek bölgemiz ise altmış dört seksen ile altmış dört bandı. Bu bölge kırılmadığı sürece orta vadede yükseliş senaryosu bozulmaz arkadaşlar. Yukarıda ilk direncim yetmiş iki elli ile yetmiş üç aralığı arkadaşlar. E, bu bölgenin aşılması durumunda yetmiş dört elli, yetmiş beş yirmi ve devamında yetmiş yedi ile yetmiş sekiz dolar bandı hedef olarak izlenebilir. Özetle gümüşte de, e, ana trend yukarı yönlü ve geri çekilmeler şu an için düzeltme olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Burada anlattıklarım tamamen kendi görüşüm olup yatırım tavsiyesi içermez. Eğer analizimi faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bir sonraki analiz ve eğitim videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.